Bir de siz Sayın Başkanım az önce e, <clears throat> bu konuyla ilgili yorum yaparken geçmiş yıllarda da kendinizi asla bir Demokrat Partili olarak görmediğinizi beyan etmiştiniz.
Ben, he.
E, tüm bunlardan yola çıkarak e, Sayın Dağ'ın önümüzdeki seçimlerde Demokrat Parti ile hiçbir e, ilişkisinin olmayacağı sorusu da aklımıza geliyor. Bu tespitler doğru mudur sizce?
Şimdi arkadaşlar ben bu kelimeyi söylerken belki erken söylenmiş bir kelimeydi. Şunu söylemek istiyorum. Ben zaten siyasete, aktif siyasete Anavatan Partisi ile başladım. Şu ana kadar da on dört yıl içerisinde hiçbir partiye geçip tekrar bir partiye geçme, böyle bir işin içerisine girmedim. Anavatan Partisi'nden yollarıma devam ettim. Ben size o gün sorduğunuz soruda, yani eğer parti tercih yapacaksanız mutlaka insan ne yapar? Biraz daha güçlü birisinin yanında yani insan yer alır. Bu anlamda söylemiştim Demokrat Parti ile. Yoksa benim amacım bütün partileri eleştirmek, hiçbir partiyi eleştirmek değil. Bütün partiler ülkemizin siyasi partileridir. Çünkü bu e, partilerde mücadele eden insanlara saygısızlık olur bir eleştiri olursa. Ama tabii e, bu konuda ben kendimi yine hala da Anavatan Partili olarak hissediyorum yani.
Peki, bir de e, AK Parti Çiftlikköy İlçe Başkanı Süleyman Çelebi'nin size yönelik eleştirileri var.
Böyle bunu kapatayım.
Kamu yatırımlarına sahip çıktığınız yönünde. En son olarak e, işte banka, ikinci bankanın Çiftlikköy'de açılmasının açılmasına e, yönelik yaptığınız açıklamadan sonra sert bir açıklaması oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar e, bir ufak metin de hazırlamıştım ama ben direkt senin cevap vereyim sana. Ben Sayın Süleyman Çelebi'nin ilçe başkanının bu tür açıklamalarını inan ki hiç dikkate almıyorum. Ama sizler yazınca ister istemez ben de okuyorum. Ama ben merak ediyorum. Sayın ilçe yönetimi, il yönetimi ve milletvekilleri bu açıklamalarına takdir mi ediyor yoksa eleştiriyor mu? Bunu eğer şifayen bana söylemiyorsalar basın kanalı ile sizlere söylesiler. Ben Çelebi'ye söylüyorum. Onun beyninin çok ufak olduğu kanısındayım. Bir insan açıklamaları yaparken biraz araştıracak, atmayacak. Bir araştırsın, Ziraat Bankası'nın kurulmasıyla ilgili ilçemizde Çiftlikköy Belediyesi'nin bir çalışması olup olmadığını bir araştırsın. Bunu araştırırsa bulur. Elbette bir belediye başkanı ilçesinde yapılmak istenen bir hizmeti kamuoyuna deklare eder. Hele hele emeği de varsa.
Şimdi bu arkadaşlar bakın bu konuları ben yani yine söylüyorum, böyle satı, kelime kelime yazmanız lazım eğer bu konuyu soruyorsanız. İyi peki. İktidar partisinin mensubu mu bu arkadaş? İlçe başkanı olduğuna göre bugünkü mevcut iktidarımızın partisinin bir ilçe başkanı. E diğer ilçelerde kamunun, devletin yapması gereken bir okulu yahut da herhangi bir konuyu belediye başkanı çıkıp işte yapıyoruz, yaptık basında yazıyorsunuz sizler. E niye, neden bunu eleştirmiyor o zaman bu arkadaşımız, demiyor ki? Yani baksana Yalova'ya yapılan bu işi devlet yaptı. E, o belediye başkanı yapmadı. Ben belediye başkanı arkadaşlarımızı eleştirme erbabında değil. Hepsini de seviyorum. İyi de diyaloğum var. Ama arkadaşımızın ufak beyni ufak olduğundan dolayı bak bu kadar söylüyorum, hitap ediyorum. Bunları düşünemiyor. Demin işte kelimemin ilk baş, başladığında şunu söyledim. İl başkanı, milletvekili bu açıklamalarına ne diyor? Daha düne kadar mevcut bulunduğu iktidar partisinin milletvekili, il başkanı, ilçe başkanları en başarılı çalışkan belediye başkanı, Çiftlikköy Belediye Başkanı diye sizler de duymuşsunuzdur. Şimdi ne oldu Çelebi'ye? Bakın şimdi ne oldu Çelebi'ye? Ben bunu muhatap almak istemiyorum ama Yalova halkını ve Çiftlikköy halkını sürekli yani sizin aracınızda Metin Dağ'ı kullanarak medyatik olmak istiyor. Başkan arkadaşlarım hepsini seviyorum. Olabilir. O farklı yönden kendi çatısına bakar, biz farklı yönden. Ama benim on dört yıldır yürüttüğüm politikayı on beşinci yılda yürüteceğim. Satmadan, borçlanmadan vatandaşın istekleri doğrultusunda hedeflerimi yerine getirmektir. iki bin on üç yılında bunları yerine getireceğim. Birazdan neler yapacaksınız? Böyle kısa ve o söyleyecek olduğum konular vardır. Şimdi bu söyleyeceklerim bunlardır ana başlıklar olarak, ama bundan sonraki soru cevap kısmında e, soracak olduğunuz bazı konulara siyasetten olabilir. Yine açıklık getireyim. Ya Çiftlikköy'le ilgili sorularınızı bekliyorum.
Sayın Başkanım, iki bin on üç yılındaki en önemli Çiftlikköy Belediyesi projesi nedir?
Varsa
Tasarladığınız bir proje var mı?
iki bin on üç yılında mı?
on üç için. Hı hı.
iki bin on üç yılında en önemli bir projelerimizden bir tanesi özürlülere rahat Çiftlikköy sokaklarına yürüme imkanı tanımak olan bir proje. Şu anda çalışma devam ediyor. Yalnız bu proje e, mutlaka e, hayata eğer geçirebilirsek e, markadan da destek isteyebiliriz. Yani bu ciddi bir proje. Yani bu ufak bir proje değil. Yani o nedenle şimdi burada bunu söylerken önemli bir proje. Yani ola ki e, başaramazsam, açık yüreklilikle söylüyorum. E, yani e, rakamsal olarak çok ciddi bir proje. Proje hazırlanıyor. İnşallah e, Kalkınma Ajanı ile a, ajansla bu projeyi ortaklaşa ele alırsak Çiftlikköy'de bunu hayata geçirmeyi düşünüyorum. Ama e, olmasa Çiftlikköy'de bütün yaptığımız işler önemli işler. E, sahili tamamen e, sahilde günübirlik tesisleri hayata geçireceğiz. Rahatlıkla herkes e, Çiftlikköy'de ailesini, çoluk çocuğunu alıp gideceği mekanlar yaratacağız bu yaz. İkincisi, minibüs güzergahlarında asfaltlama çalışması yapacağız. Artık belirli bir yerden belirli bir şeye gitmeye çalışıyoruz. Bir de, bir de çevreye çok önem vereceğiz. Yani bizim için iki bin on üç yılı çevre yılı olacak. Yani Çiftlikköy'de. Yani ağaçlandırmadan al, yeşillendirmeden al. Yani bir botanik bahçesi gibi her tarafı yapmayı planlıyoruz. Yani bu konuda da iddialıyım.
Bu engelli projesini biraz açabilir miyiz teknik olarak?
Yani şimdi engelli e, projesini şöyle söyleyeyim size. Şu anda e, iki tane, üç tane bürokrat mühendis arkadaşımız üzerinde çalışıyor. E, özürlü arabası ile, asansörü ile, bakın asansör yani yoldan yol karşıdan karşıya geçmek için e, tamamen e, görme özürlüğü dahi olan insanların e, sokaklarda yürüyebilecek olduğu yol çalışması. Yani bunun e, çok içeriğine inersem e, teknik arkadaşlar bu konuda teknik bilgi vermesi gerekir. E, çünkü eksik bir e, kelime söylersem yanlış olur. Çok de, e, yani camisine ulaşabilecek, okuluna ulaşabilecek, kültür merkezine ulaşabilecek, pazar yerine ulaşabilecek, belediyesine gelebilecek. Yani bu yol bağıyla hiçbir engele takılmadan kendisi yürüyebilecek.